Sayın Etyemez.
Teşekkürler Sayın Başkan. Çin'de ortaya çıkan Kovid on dokuz pandemisine karşı ülke olarak mücadelemiz kararlılıkla yürütmekteyiz. Son dönemde dünyada çok sayıda insanın ölümüne sebep olan Kovid on dokuz sürecinde yayılan tek şeyin virüs olmadığını görmekteyiz. Dezenformasyon günümüzde maalesef internet, sosyal medya ve anlık mesajlar yoluyla çok hızlı, kolay yayılmaktadır. FETÖ, P K K, K C K gibi terör örgütleri, marjinal gruplar ve art niyetli zihniyetler tarafından ülkemizin mücadelesi baltalanmaya çalışılmakta, toplum korku, panik ve endişeye sevk edilmek istenmektedir. Bu tür şer odaklarına karşı İçişleri Bakanlığımızın siber suçlarla mücadele ekipleri son yirmi günde provokatif paylaşım yapan iki yüzün üzerinde şahsı yakalayarak gerekli işlemleri yapmak, yapmıştır. Vatandaşlarımızın sadece resmi makamlar tarafından yapılan bilgilendirmeleri dikkate almalarını, ortaya konan kuralları titizlikle uymalarını, prova-, provokatif paylaşımlara karşı dikkatli olmalarını buradan özellikle vurgulamak istiyorum.